Baba böyle yiyecekleri göremiyorlar. Bak böyle göremiyorlar yiyecekleri bak.
Evet arkadaşlar. Yok bizi görsünler, yiyecekleri görmesinler.
Tamam.
Tamam. Sen başla söyle şimdi.
Arkadaşlar şimdi krebimizi başlamaya yapıyoruz.
Şimdi krebimize başlıyoruz.
Evet arkadaşlar Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Değil mi Neslişah? Şimdi ben bir tane unu koy.
Bakayım mı?
Önce ne koyuyoruz Neslişah?
Un.
Evet.
Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım. Size baba ver, ben koyayım. Ben koyayım mı?
Şimdi unu koyuyorum, Neslişah'a veriyorum.
Ben koyayım mı?
O da döküyor şeyin içine.
Uuu. Çık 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 çık.
Evet. Şimdi unu kapatıyor muyuz Neslişah?
Evet. Şimdi ben koyayım.
Hı.
Ben koyayım. Sen koy istersen. Ben kanala bak göz kulak olurum.
Tamam, kanalımıza göz kulak ol sen.
Uy. Tamam, göz kulak oluruz. Şunu böyle. Arkadaşlar krebimizi yapmak için en işimizi yapıyoruz.
Şimdi Neslişah ne yapıyoruz şimdi? Süt koyuyoruz.
Krep. Evet. Sütü de ben koyacağım. Sütü de ben koyayım. Şöyle ablacık. Evet arkadaşlar.
Dökme sakın. Yukarıya kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Evet. Şimdi sütü de koyduk arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz?
Sonra yumurta. Oo, yumurtayı yıkamadık.
Şimdi arkadaşlar bunu koyuyor.
Benim adım aslında Unicorn Neslihan. Ben burada ailemle yaşıyorum. Babamı da çok seviyorum.
Hı. Şimdi yumurtayı koyduk arkadaşlar.
Karıştıralım mı?
Şimdi ne lazım Neslişah?
Çırpıcı.
Çırpıcı lazım.
Ay, burada yok. Burada da çırpıcı yok. Burada var.
Büyük çırpıcıyı al ondan sonra. Onu al.
Küçük çırpıcılar.
O pembe olan var ya, pembe olanı al.
Baba bu çırpıcı çok minnak.
Kızım bak bunu al, bunu al. Bu daha iyi. Uzun.
Yok yok. Yok bir şey olmaz, ben bununla daha iyiyim bak.
Ama sağa sola sıçratma sakın.
Ne?
Sağa sola sıçratma.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi unumuzu da koyalım.
Şimdi karıştıralım.
Değil mi?
Evet.
Neslişah. Unumuzu koyduk. Şimdi ne yapıyoruz Nesliş? Krep tenceremiz nereye gitmiş? Acaba bu mu? Bu değil. İyice karıştıralım.
Tamam. Sen karıştır baba iyice. Ama ben bu kadar karıştırmasam iyi olur. Sen karıştır.
Evet.
Oy. Gıdık gıdık gıdık.
Evet, arkadaşlara bir şey demeyecek misin Neslişah? Söyle bakalım.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Az kaldı krebimize.
Kim yapıyor krebi?
Babam yapıyor.
Sen krebi çok mu seviyorsun?
Evet.
Başka bir şey demeyecek misin arkadaşlara?
Arkadaşlar ben kulüp virüsü oldum. Okulda kulüp virüsü oldum arkadaşlar.
Okulu özledin mi? Anlat bakalım arkadaşlarına.
Arkadaşlar, okuldaki arkadaşlarıma öğreteyim.
Hı?
Okuldaki arkadaşlarıma.
Hayır hayır. Arkadaşlarını özledin mi?
Arkadaşlarımı çok özledim. Onların adı Muhammed, İbrahim, Aylin, Zeynep.
Çok mu özledin onları?
Evet. Ama bir tek Araras hasta olmuş.
Araras hasta olmuş. Allah.
Evet. Araras o yüzden okula gelememiş geçen sefer. Evet arkadaşlar. Dur kaşık alayım ben. Normal bir kaşık alayım istersen.
Kaşığı ne yapacaksın kızım?
Peynirle koyacağım.
Peynir yok babacığım, dur.
Peynir mi yok?
Evet.
O ne?
Bu yağ, tereyağı.
Tereyağını ben koyabilir miyim?
Oy, yapamıyorum. Nasıl yapacağız şimdi baba?
Hı. Bastır.
Uy. Uy.
Hı.
Evet.
Koy buraya.
Biraz beni yaklaştır baba. Biraz beni yaklaştır.
Hı.
Biraz beni yaklaştırsana. Baba biraz sandalyeye yaklaştırabilir misin?
Çabuk sen de koy tereyağını. Getir tereyağını.
Dur dur. Git.
Hızlı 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 çabuk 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 çabuk. Böyle tık tık yap. Ha. Tamam.
Pis oldu. Kendine koyalım. Arkadaşlar böyle beni
Artık yeter. Değil mi?
Evet. Oo.
Ne söyleyeceksin şimdi arkadaşlara?
Arkadaşlar ben şimdi ojelerimi sildim. Ojelerim kayboldu şu anda. Bugün ben yarın sizle konuşacağım. Babamla biz krep yapacağız. Krebimiz az kaldı pişiyor. Benim bugün üstümüzdeki hafta tıraş bileziğim geliyor. Size gelsin. Ben size tıraş bileziği gönderdim değil mi baba?
Evet babacığım.
Bu hafta önümüzdeki kim geliyor?
Ney bilezik?
Tıraş bileziği.
Trail bilezik.
Hı hı.
Trail bilezik evet. Neslihan kargodan gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlarıma da tıraş bileziği yolladım.
Onlara da mı yolladın?
Evet, oyuncak telefonumla.
Arkadaşlar Neslihan sizi de çok düşünüyor. Trail bileziği size de yollamış. Gelecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi krebimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Mis kapı kokular geldi baba. Krebin.
Mis gibi kokular geliyor. Evet, başka ne diyeceğiz Neslihan? Gel bakalım buraya.
Geliyorum. Geldim baba.
Kameraya söyle arkadaşlara.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hem de çok çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın sizle gene konuşacağım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Neslihan'la bizim kanalımız bu, değil mi?
Kapatalım şimdi kanalı.
Kapatalım mı?
Evet.